Güzelce temizleyip küp küp kestiğimiz işkembelerimizi düdüklü tenceremizin içerisine koyuyoruz. Üzerine geçecek kadar su koymuş olduğumuz işkembelerimizi kırk beş elli dakika kadar kaynatıyoruz. Tabii ki sonrasında yine kontrol etmemiz gerekiyor. Eğer pişmediyse bu süreyi biraz daha uzatabiliriz. Terbiyesi için bir yumurta, üç dört kaşık kadar yoğurt, yarım limon, iki kaşık un. Haşlamış olduğumuz işkembenin suyunu şimdi süzgeç yardımıyla farklı bir tencerede ayıracağız. Süzmüş olduğumuz suyunun içerisine şimdi terbiyesini ilave edeceğiz. Bir süre kaynattıktan sonra da içerisine tanelerini ekleyeceğiz ve işkembe çorbamız hazır olacak. Birkaç taşım kaynadıktan sonra içerisine tanelerini de ilave ediyoruz. Bir sürede bu şekilde kaynattıktan sonra terbiyeli işkembe çorbanız hazır. Arzu ederseniz üzerine tereyağı, kırmızı biber kızdırıp da dökebilirsiniz.